Merhaba arkadaşlar, bugün 2024 yılı Dünya Şampiyonası bir ikinci maçı analiz edeceğim. DİNG LİREN beyaz, Gukesh siyah. E4 ile başlamış DİNG LİREN, E5 oynamış. At F3, at C6, fil C4, fil C5, D3. İtalyan oynuyor DİNG LİREN. At F6, at C3. Sıradan fil G5, at D5 tehdidi olabilir. A6, A4, B5 engelliyor. D6, Rook, H6, file 3, file 6. İki tarafta gelişim yapıyor. A5, alan kazanıyor. Fil çarpı C4, D çarpı C4, Rook. Burada double piyon yaptı. Fil çarpı C5, D çarpı C5, B3, C4'ü bir savunmaya aldı. Vezir çarpı D1, kale F çarpı D1, kale A D8, kale D C1, at D4. Şu an konum berabere. Çünkü iki tarafta bir şey yapamıyor, saldıramıyor. At E1, kale D6, Ş F1, G6, kale D1, kale F D8. Gukesh siyah kalelerini D hattına dizdi. F3, E4'ü koruyor. Şah G7, Ş F2, H5. Burada bir H4 olabilir de buraları kilitlemek için bu etrafı. Ama burada at E2 oynamış kırışmaya, yani beraberliğe razı olmuş. Burada at C6, at C3. İki tarafta beraberliği kesinleştirdiği için at D4, at E2, at C6, at C3, at D4. Beraberliği yapmışlar. Çünkü burada iki taraf da ilerleyemiyor arkadaşlar. Yani buradan G5 falan sürseniz burada G3 H3 burada tutar. Yani merkezden gidemiyorsunuz çünkü kaleler kırışılınca mesela şöyle göstereyim. Burada at E2 oynasın mesela. At çarpı E2, şah çarpı E2, kale çarpı D1, kale çarpı D1, şah çarpı D1, kale çarpı D1, şah çarpı D1'den sonra burası artık at A6 olunca belki bu piyon düşebilir ama bu piyonun çok önemi yok. Çünkü burada her türlü piyonlar tutar. O yüzden beraber yapmışlar. Beğendiyseniz abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.